Herkese merhabalar sevgili dostlar. 24 Mart Pazar günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. İzmir'de 8 koşu var. Adana'da ise 7 koşulu bir program bizleri bekliyor olacak. Evet, şimdi Adana tahminlerine geçeceğim. Fakat öncesinde kanalımıza henüz abone değilsek abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğenelim, katıl üyesi olalım, teşekkürler butonundan destek olalım. Bakın katıl üyeliği, teşekkürler butonu, bunlar videonun alt kısmında bulunuyor. Herkes bize oradan destek olabilir. Bunu belirteyim arkadaşlar sizlere. Bunun harici tabii diğer videonun yayında olduğunu da söyledik İzmir tahminlerinin. Hatırlatmalarımız tamam olduğuna göre geçebiliriz tahminlere arkadaşlar. Saat 6.30'da koşulacak ilk yarış. Üçlü ganyanaya tek veriyoruz. Bir yere ayrılmayın arkadaşlar. Burada Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1900 kum pist yarışı olacak. 8 safkanın iştirak edeceği bu mücadelede şöyle bir usul yaptık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki tek geçiyoruz. Bir eleme yaptım öncelikle. Elemenin sonucunda geriye kaldı 3 tane safkan arkadaşlar. Bu 3 atı da size ismen bir paylaşayım. 2 numara Amitis, 5 numara Operet ve 7 numara The Feriştah. Bu safkanlar arasından arkadaşlar bir seçim yapmak gerekiyordu en son noktada. Ben de burada 5 numara Operet'e bu şansı tanıdım arkadaşlar. Mehmet Akyavuz'la tek geçiyorum bu safkanı. Sebebini de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 7 numara The Feriştah son yarış 14 gün evvel çim pistte biraz yıprandı gibi geldi bana. O yüzden burada ne kadar iyi koşabilir kısmı birazcık soru işareti. Galibiyet dışında tabii ki tabela yapabilir ama galibiyet açısından bakıyoruz. Öte yandan Amitis ise sadece baktığımızda 12 gün evvel 4. olmuş bir safkan ama bir önceki yarışı mesela 8.lik var. Yani bir iyi bir kötü tarzında gidiyorken şu anda Operet 2 yarış üst üste 3. elde etmiş ve sadece 3 yarış koşmuş bir safkan. O yüzden daha çok gelecek vaat ediyor diyebilirim şu anda bizim için. Bu yüzden 5 numara Operet'i tek olarak bıraktık Mehmet Akyavuz'la. İkinci koşu çim pistte saat 7'de koşulacak 1900 metrede şart 4 düzeyinde 3 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz 12 safkanın bulunduğunu belirtmek istiyorum. Tabii kendisini çim pistte ispatlamış, bilhassa 15 gün evvel yarış kazanmasıyla birlikte Müslüm Çelik idaresinde 3 numara King Eren'le başlayacağım arkadaşlar. Yani verdiği aranın ardından gelip 15 gün evvel kazanması son derece etkili bir durum. Bunu belirtmekte fayda görüyorum. Sonra geçtiğimiz yarışta da önerdiğimiz bir diğer safkan 2 hafta evvel koştu kazandı. Asmar Dubai 8 numaralı isim Ayhan Kurşun'la birlikte. Yani ilk kez çime çıkıyor demiştik. İyi gidebilir, potansiyel var demiştik. Çünkü Torok temsilcisi İrlanda hattı sentetikte çimde iyi gider. Ve geldi o yarışta da. Burada da yine kazanma ihtimali var. Tabii daha sert bir gruba çıkıyor şu anda ama yine de geçtiğimiz yarıştaki performansını geliştirerek bir de ortaya koyarsa tabii ki de kazanmak için ciddi bir fırsat bulacaktır bu safkanda arkadaşlar.
Devam ediyorum. Tabii bu iki safkanın ardından sizlere burada yine önereceğim başka isimler de var. Mehmet Salih Çelik idaresindeki Baba Raci 9 numaralı safkanı tavsiye edeceğim sizlere. Yine kendisini göstermiş safkanlardan birisi olduğunu söyleyebiliriz. 15 gün evvel kötü bir yarışı olabilir ama geçtiğimiz yılki çim pist performansı iyi olması sebebiyle burada şans tanıyacağım bu atı arkadaşlar. Sonra bir tane daha at önereceğim size. Son haneyi bıraktım arkadaşlar bu safkana. Onu da belirteyim. O isim arkadaşlar bu yarışta açıkçası ben bir sürpriz yaratabileceğini düşündüğüm bir safkan. Burada Mehmet Akyavuz'un bineceği Express 11 numaralı safkan. Yarış kazanmış bir isim. Yine tıpkı Asmar Dubai'de olduğu gibi İrlanda hattına sahip bir safkan. Authorized babası İrlanda hattı, çim pist, sentetik pist çok iyi gidebiliyorlar ve dış start tercihinde şansına en dış kulvarı da kapabilmiş vaziyette. Bu yüzden 11 numaraya da sürpriz olarak bakıyorum. Ha tabii Mehmet Akyavuz biniyor diye ganyanlar iyi gösterirse ona bir şey diyemem ama ben açıkçası şu anda gördüğümüz tabloda bu atın birazcık cazip olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden önerilerimde bu isme de bilhassa yer verdim arkadaşlar. Yani 3, 8, 9, 11 arkadaşlar buradaki oyunumuz oldu. Tabi dışarıda bırakmak zorunda kaldığımız atlar var en nihayetinde. Kesri K'sı bunlardan birisi, Girl of Dora bunlardan birisi ama bu kadar da fazla at yazılmasını da doğru bulmuyorum. O yüzden ben burayı 4 atta bıraktım arkadaşlar. Tabi yine Koca Umar da var mesela ama dediğim gibi 4 atta bırakmayı tercih ettim. Gelelim 3. koşu yine çim pistte saat 7.30'da 1200 metrede koşulacak. 17 handikap 4 yukarı İngilizler izleyeceğiz bu yarışta. Arkadaşlar 12 safkanın iştirak edeceği bu mücadelede favorimiz Vedat Abiş'le 15 gün evvelde kazanan bir isim. 61,5 kiloda Geloglim 3 numara olacak arkadaşlar. Tabii bu mesafe öyle bir tehlikeli bir mesafe ki yani 15 gün evvel Geloglim kazanmış olsa da burada kesinlikle kazanır diyemiyorum. Çünkü burada bu mesafede fark yaratabilecek atlar var. Bunlardan birisi bir kere 15 gün evvel 3. olan safkan Fesih Çetinbaş'ta 2 numara Best of Canan 59,5 kiloda 2 kilo bir avantaj söz konusu. Her ne kadar son yarış 3. olsa da burada kazanabilir. Bu mesafeler çok değişik mesafeler arkadaşlar. Yani yarışı bir anda alıp hiç beklemediğiniz bir at kazanabiliyor, götürebiliyor. O yüzden burada temkinli yaklaşıyorum bu tür durumlar için. Yine burada arkadaşlar bir diğer tavsiyem 7 numara Peri Ana. 15 gün evvelki yarışı bence yarış görme olarak koştular bu at için. Geçmişte geçen yılki çim yarışlarında galibiyetleri olan bir at ve bu mesafede 1.10.50'si var. Yani baktığımızda tabii iki taraf birden Amerika orijini hattı olan genelde çim pistte bu kadar iyi performans beklemediğimiz bir orijin oluyor. Ama buna rağmen iyi yarışlar çıkarmış bir safkandan bahsediyoruz. Periana'dan tecrübeli bir isim, 10.5 dereceye sahip. Burada da benzeri bir derece yapıp kazanabilir bu yarışı. O yüzden 7 numarayı da oyuna dahil ettim.
Tabi 12 atın start aldığı bu yarışta başka isimlere de yönelebiliriz. Buradan sonrasında daha çok geniş kupon olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ve Baba Dallas'a 5 numaralı safkana burada şans tanıyabilirsiniz. Ve yine arkadaşlar bir diğer 1.10'larda derece gören bir safkan Amadis 9 numaralı safkana da fırsat gelebilir bu yarışta. Her ne kadar son koşusunda 4. olmuş olsa da arkadaşlar bu ata da fırsat verilebilir geniş kuponlar için. Evet, dördüncü koşu saat 8'de şart 2 düzeyinde x'li bir yarış. 4 yaşlı Araplar 1400 kum pist yarışı arkadaşlar. Geçtiğimiz yıldan beri şart 2'si dolmamış safkanlar start alıyor. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemem lazım. Hem bu şehir yarışı için hem de diğer şehir yarışı için sadece birer altılı olduğu için biz oyunlarımızı ona göre planladık. Yani birazcık bütçelerinizi fazla kullanabileceğiniz şekilde hazırladık. Onu da belirtmek istiyorum. Hani neden böyle işte 4 at yazıyoruz vesaire gibi düşünebilirsiniz. Onun için bunu da bir açıklama olarak söylemem gerekti. Şimdi bu yarışta 10 safkan start alıyor arkadaşlar. Bizim oyunumuz şu şekildedir. 2 numara Karakurt Bey'i Ercan Çankaya ile 3 numara Prestij Fesih Çetinbaş'la birlikte burada önerdiğimiz favori gördüğümüz iki safkandır. Ardından Athena 7 numaralı safkan 19 gün evvel son derece beklenmedik bir sürpriz galibiyet elde etti. Burada da açıkçası o sürprizin ardından bir sürpriz daha yapar mı? Bu grupta da kazanır mı? Bakalım göreceğiz ne yapacağını bu safkanın. O yüzden önerilerimizi aldık. Bir de arkadaşlar burada tabii bir süredir istediği gibi koşamasa da bu mesafede etkili ve bu grupta belki fark yaratabilecek bir isim Mehmet Salih Çelik idaresindeki safkan 10 numara Tek Ozan'a da şans vereceğiz arkadaşlar burada. Her ne kadar son 3 yarışında da istediği gibi bir sonuç alamamış olsa da bu atta arkadaşlar kaliteli olabilecek bir safkan bu grup içerisinde fark yaratabilir. Beşinci koşu arkadaşlar Rıza Ongun koşusu kısa vade 8 düzeyinde 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre kum pist yarışını izleyeceğiz. Arkadaşlar 7 safkanın mücadelesinde bizim buradaki favorimiz 7 numara Pekerim'dir. Ercan Çankaya ile birlikte. En dış kulvarı alamamış. Yani burada Şerdil en dış kulvarı kapmış vaziyette. Fakat ben Pekerim kazanır diyorum arkadaşlar. Burada 7 numara Pekerim tek olur bizim için. Zaten 56 kilo olması bir avantaj da teşkil edecek. Tabii dişi olduğu için oluyor bu ama yani şu anda bu grup içerisinde kazanmasını neredeyse kesin gözüyle bakıyorum. O yüzden son yarışta kazandığı için, formda geldiği için 7 numara Pekerim bu koşuda tek. 7 arkası 5 muhtemel sıralı ikilidir arkadaşlar. Aynı zamanda ikili de oynayabilirsiniz 7-5 şeklinde. Yani bu oyun seçenekleri de mevcut bu yarışta. 6. koşu saat 9'da koşulacak. Şart 5 4 yukarı İngilizler 2000 kum pist yarışı 8 safkanın iştirak edeceği bu mücadelede. Tercihimiz şu şekildedir arkadaşlar. Favorimiz 2 numara. 2 yarıştır kazanıyor. 2.07 derecesi var. Gerçekten zaten 2.07'yi yapsa burada asla geçilmez. Blenderen de arkadaşlar Mehmet Akyavuz'la izleyeceğiz. Bu atı bir kere başa koyuyoruz arkadaşlar. Ardından İkinci athanesinde değerlendirdiğimiz isim burada Fatih Sultan Mehmet Sansar'la Falcon'u Mutaflar 1 numaradır. Bu at son yarış 4. kalsa da bir önceki 3 yarışı üst üste kazanmış olmasıyla birlikte burada dikkat çekiyor net bir şekilde diyebilirim bunu. Sonrasında 2.08 derece görmüş bir safkan 35 günlük arayla burada gözlerden kaçabilir belki ama biz kaçırmıyoruz. Dayu'dan ekürüsü safkan Ercan Çankaya biliyor. 5 numara Şanlıtay. Bu ata dikkat arkadaşlar. Gerçekten son derece kaliteli bir isim. Verdiği 35 gün arayla burada galibiyet için iddialı olacaktır. 2-1-5 arkadaşlar, 3 safkanlı bir oyun öneriyorum. Yalnız tabi burada daha fazla at yazmak istiyorsanız Espinoza'yı yazabilirsiniz mesela, oyununuzu genişletmek adına. 7. koşu saat 9.30'da 16 handikap dişi 4 yukarı Araplar 1800 çime çıkıyorlar. Burası aynı zamanda arkadaşlar son yarış, 12 safkan start alacak. 12 numara Nezengül'le başlıyorum. 15 gün evvel çimde ikinci olan safkan Mehmet Salih Çelik idaresini izleyeceğiz. Ardından arkadaşlar burada tabi uzun arasına rağmen start alacak olan safkanlar Elif Nurgül ve Foto Kızı 1 ve 2 numaralı safkanları öneriyorum. Vedat Abiş'te 4 numara Habbe'yi önereceğim. Kesinlikle yazmamız lazım arkadaşlar. Ve son olarak garantiye gidiyoruz. 5 numara Gardal Gülü'yü Ahmet Çelik'le birlikte yazıp burada hiç bir sorun yaşayacağımızı zannetmiyorum bu atları bu şekilde oynadıktan sonra. Tabii bir de Ayduru var. Ayduru şöyle söylemek lazım. Yani bir süredir çime çıkmıyor belki ama 2.04 derecesi olan bir safkan olabilir de olmayabilir de tarzında duruyor. Eğer bugün içerisinde sadece 2 tane altılı olduğu için daha fazla at yazabilirim diyorsanız burada Ayduru'yu da kupona dahil edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde videoyu bitiriyorum. Diğer videomuz yayındadır. İzlemek isteyen arkadaşlarımız kanala abone olup videoyu beğenirlerse sevinirim. İzmir tahminleri de izleyebilirsiniz diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.